Yani farklı hemen ne yapar? Elini eteğini sizden çekmeye başladığında siz kendiniz bu ilişkiden çıkmak için çaba harcayabilirsiniz. O size sonra tekrar sizi bir daha yemler, bir daha yemler, tekrar tekrar oltaya almaya çalışır. Çünkü narsist bir anda hayal kırıklığına uğruyor senin mükemmel olmadığını anladığında. Zannediyor ki ben işte sonunda bu mükemmeli buldum, bu mükemmeli buldum. Oysa insanoğlu mükemmel e, ol, olamaz yani, mükemmel olamaz. Niye olamaz? Hepimiz yanlışlar yapıyoruz. Hepimiz hatalar yapıyoruz. Hepimiz zayıf taraflarımız var. Ama evde o dışarıdan kendisini e, bir parçası olarak evine getirdiği, o sevdiği, o yücelttiği kişinin mükemmel olmayan taraflarını görünce bu sefer size ailesiyle e, üstünlük kurmaya çalışır. Etrafındaki insanlarla üstünlük kurmaya çalışır. Seni cezalandırmaya başlar. Ailesine daha iyi davranıyormuş gibi, senin sanki önemsiz bir kişiymişsin gibi seni ailesiyle dövmeye başlar. Yani seni onlarla dövmeye çalışır. Onlara gidince de senin aleyhinde konuşmak işine yarıyorsa konuşur. Anlamanızı istediğim şey, onlar kimseyle bağ kurmuyorlar. Sevgi bağı kurmuyorlar. Bağdan ziyade bir ödül, bir ceza yöntemini uyguluyorlar. Ona kim ödül olarak bir şey yaparsa ona ödül veriyor. Eğer kim ona ceza olarak bir şey yaparsa ona ceza veriyor. Yani narsistler kendilerinin bir ulaşılmaz insan gibi düşünüyor. Yani birisi onu yaratan bir kişi gibi, yani eylemlerinin, her şeyinin herkesin üstünde olduğunu düşünüyor. Kendini çok yüce bir varlık olarak görüyor ve herkesin onun hayatında yüce bir insan olarak, yani eğer sevgilisi kimse, kimi hayatının baş tacı etmişse o da kendi gibi yüce bir varlık olduğunu düşünüyor. Kendinin kusurlarını görmediği için karşıdaki insanın da kusursuz olduğunu düşünüyor. Aynı eşit derecede, ama yakınlaştığında o kusurlarını görmeye başlıyor. Kusurlarını görünce ani bir ilgi kaybı, hayal kırıklığı, bir anda hemen e, diyor ki bu insan artık benim insanım olamaz. O zaman da onu değersizleştirmeye başlıyor. Yani sorun seninle ilgili değil sevgili can, kendisiyle ilgili. Kendisi kendisini zehirleyen bir e, Kendi kendini zehirleyen bir yılan bu. Tamam mı? Kendi kendini zehirleyen bir yılan. Yani senin çok çok muhteşem ya da çok kötü biri olduğunla ilgili değil. Sen kendini nasıl hissediyorsan senin değerin o kadardır. Sen kendini çok yüce hissediyorsan, mükemmel hissediyorsan, evet sen yüce, mükemmel, kendince öylesin. Ama herkesten üstün değilsin sevgili can. Sen de bir insansın. Senin de hataların, senin de yanlışların, yanlış yapma hakkın olacak. Hepimiz hata yapacağız. Defalarca yapacağız hatalarımızı. Defalarca da düzelteceğiz. Çünkü hiçbirimiz evliya insan değiliz, değil mi? İnsanız çünkü. İnsan olmak duyguları hissetmek. Acıyı hissedersin, bir gün kalbine ferahlık gelir. Kötüyü hissedersin, bir gün kalbine iyilik gelir. Zengin olursun, bir gün fakir olursun. Bir gün fakir olursun, bir gün zengin olursun. Bu dünya sürekli değişen bir dünya. Hiçbir şey kalıcı değil. Ama narsistlerin kafalarındaki o düşünce tarzı ya insan aktır, mükemmeldir, ya kötüdür, koyudur, berbattır. İkisinin ortası yok sevgili can. Bir insanın hata yapabilme özelliği yok onun için. O muhteşem bir insan. Onlar e, gerçekçi olmayan planlar yapar narsistler. Gerçekliği, gerçekliği olmayan e, hızlı bir ilişkiye girer. Hızlı bir bağlanma sağlamak için aşırı romantik veya abartılı planlar yaparak seni ilişkinin içine çeker bir anda. Bir bakarsın ilk buluşmadan sonra geleceğinizle ilgili planlar yapmaya başlar. Ne zaman evleneceksiniz, ne zaman çocuk yapacaksınız, ne zaman tatile gideceksiniz, tatilde ne yiyeceksiniz. Hayatınızın tümünü planlar, programlar, çocuk ne zaman sahibi olacaksınız, tüm uzun vadeli hedefleri planlar. Bir anda da hepsi biter. Yoksun artık hayatında. Yoksun, senden nefret ediyorum. Ne için? Yemek yerken üstüne döktün. Bu kadar basit bir sebep olabilir. Onun gözünde düşmen için öyle çok ulvi sebeplere ihtiyaç yok. Yani ayıptır söylemesi, bir insan bir insandan ayrılmak için e, önemli sebepler gerekir değil mi? Narsistlerde öyle bir önemli sebebe gerek yok. Onların ayrılması için gözünün üstünde kaşın olması yeterli sevgili canım. Gözünün üstünde kaşın olması yeterli. Yani eğer o ideal, idealiz, yani yüceltme dönemi bittiyse, o mükemmel olduğunuzu düşündüğü dönem bittiyse, artık o sana taparcasına davranan, o seni prensesim, prensim diye seni göklere çıkartan insan gider, o övgüler gider, o hayranlıklar gider. Yerine ne kalır biliyor musun?
Boş sözlerle, boş gözlerle, dinlemeyen, anlamayan, uzaklara bakan, böyle sanki yokmuşsun gibi davranan, seni sanki umursamıyormuş gibi, gerçekte e, senin öyle mükemmel olmadığın için seni cezalandıran bir insan vardır. Sen normal gibi, normal herkesin istediği gibi bir şey istersin. O tutar onu başına başına vurur, başına başına vurur. Der ki sen bunu benden nasıl istersin? Sen bunu bana nasıl yaparsın? Sen bunu niye e, benim gibi bir insandan istiyorsun? Benim yok. En çok kullandıkları şeylerden bir tanesi ekonomik şiddettir. Eğer bu gizli narsistse çok ekonomik şiddet uygular. Eğer büyüklenmeci narsistse o hava atacak ya, o uygulamaz. Öbürü çaktırmadan, çaktırmadan el iyisi, evin eşkıyası olan bu ekonomik şiddeti çok uygular. Artık senin canına yeter, sen de kalkarsın para kazanmaya başlarsın. <laughs> Ondan sonra mükemmel olursun, bir şey olursun, bir şey olursun. Ondan sonra da çoktan iş işten geçmiştir. Kendi ayağına kendi sıkmıştır. Sevgili Can, o yüzden sürekli kendinize değerli olduğunuzu hatırlatın. Ama bu değerli olmak herkesle beraber de değerli olabilirsin. Sen değerlisin, çocuğun değerli, arkadaşların değerli, komşuların değerli, insanlar değerli. Herkes değerli. Sadece sen değerli değilsin. Herkes değerli. Tamam mı? Herkes değerli. Ve kendinizin ve herkesin de değerini bilin. Hayal kırıklığına uğratan o kişi yüzünden lütfen hayata kendinizi şey yapmayın, kısıtlamayın kendinize. O kötü bir insandı ve sana denk geldi. Ve belki iyi insan sana yine denk gelecek. Tamam mı? İyi insan. O sana ne öğretti ona bak. Bu sana ne öğretti ona bak sevgili canım. Bu öğrettiklerini al bir kenara yaz ve bundan sonra onları kullan. Bir daha bu insanla karşılaşmamak için bunları kullan. Ve kendi başarılarını yaz. Başkalarının başarılarıyla övünmeyi bırak artık. Tamam mı? Kendi başarılarını yaz. Kendi hayatının efendisi olmak için kendi benliğini koruman lazım sevgili Can. Kendi inşaat projeni kendin yapman lazım. Narsistlerin inşaat projelerinin bir parçası olmaya çalışma. Kendi inşaatını, kendi dinamiğini kendin değiştir. Artık e, kendi hayatını incele ki bak bakalım ne yapabileceksin sen? Ne yapabiliyorsun? Sızlanmayı bırak. Bırak artık sızlanmayı. Hayatın içine gir. Hayatın içine gir ve başla. Sevgili Can, Başında da söylediğim gibi katıl üyesi lütfen mesaj at. Her hafta birlikte olduğumuz için e, sizlere teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki buralardasınız. Arkadaşlarınıza verdiğiniz değerden ötürü paylaştığınızı biliyorum. İyi ki bana verdiğiniz değerden ötürü beğendiğinizi de biliyorum. Abone olarak izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hepinize e, kucak dolusu sevgiler gönderiyorum derseniz görürsünüz onların eğilimini. Ve siz o iyi insanları aslında onlar gibi davranmadıkları için bazen ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Görmezden geliyorsunuz. Aynı narsistin size yaptığını siz de o iyi insanlara yapıyorsunuz ve hayatınızın bir tarafına e, atıyorsunuz. Siz de narsistleşiyorsunuz biliyor musun? Sen de narsistleşiyorsun. Aynı onun sana davrandığını sanki intikam alır gibi sen de karşındakine yapmaya başlıyorsun. Yazık, günah değil mi? Hem sana hem de karşındaki o insana. Bunu anlamanızı istiyorum. Bunu anlayın ki başka insanlarla da güzel, mutlu, iyi bir hayat kurabileceğini, onların ilişkinizin her aşamasında sizin yanınızda size destek olabileceğini ve narsistin size yaşattığı o kötü duygulardan kurtulabilmenin tek yolu hep yaptığınız şeyin aynısını yapmak değil. Bu sefer de başka bir yol yapmak. Ve bu sefer de çünkü sadece kadınlar değil, sadece erkekler değil narsistler. Hem kadın hem erkek ve siz birbirinizi bulamıyorsunuz. İyi yürekli, gönül dostlarım, birbirinizi bulamıyorsunuz. Çünkü siz iyisiniz, o da iyi ama sen kötüyle beraber yaşadığın için bir anda ne oldu biliyor musun? Sen de o kötü özellikleri kaptın ondan, bulaşıcı hastalık gibi önüne gelene onun sana davrandığı gibi davranıyorsun. Lütfen bunu yapma. Sen o değilsin. Sen kalbi güzel, parlak bir insansın. Parlak bir insansın. Ve narsistin sana o seni seviyorum deyip de seni deli gibi yücelttiği anlarda yaşadığın o hissi sana ilgi gösteren herkesin aynı şekilde sana davranacağını düşünerek reddediyorsun. Hepsi aynı değil sevgili can. Narsistik kişilik bozukluğu, gerçekten narsist olanların sayısı azdır. Gerçekten narsist olanların sayısı azdır. Sadece onu taklit eden, manipülasyonları öğrenip işe yarayanların sayısı çok. Gerçekten bu manipülasyonları taklit eden, yani pazarlamacı, hani bir anda pazarlamacı diye duyduğunuzda canınız istemiyor, görüşmek istemiyorsunuz ya. Bunlar da kapıyor, onu pazarlıyor size. Onu pazarlıyor. Yani karşıdaki öğrendiği insanın davranışlarını pazarlıyor. Sen öyle değilsin, öyleymiş gibi de davranma. Çünkü o zaman hiçbir önemi olmaz bir başka narsistle birlikte olmayacağım diye bu kadar çırpınmanın.
Tabii ki olma bir başka narsistle ama lütfen sen de narsist olma. Tamam mı? O zaman sen de kalbinin içindeki o duyguları hissetmezsin. O zaman sen de o güzelliklerin farkına varmazsın. Hayatın hep bir depresyon. Biri gelip beni incitecek diye endişelenerek geçecek. Biri gelip beni incitecek, biri beni gelecek ezecek, biri gelecek benim canıma okuyacak. Lütfen artık istemiyorum, birisini hayatımda istemiyorum. Moduna girme. Herkes aynı değil. Herkes aynı değil. Sen ona nasıl davranacağını bilirsen, o da sana nasıl davranacağını bilirse, çünkü siz mağdurlar hep böyle kötülüğe alıştığınız için, kötü insanların davranışına alıştığınız için iyi nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. İki taraf da bilmiyor. İyi nasıl olunur? Yani birbirine iyi nasıl davranırsın? Sırt sırta verip nasıl bir e, bilek gibi hareket edersin? Gençlik, yaşlılık hiç önemli değil. Evlilik gerçekten kutsal bir yer. Evlilik iki kişinin birbirine arkadaş, dost olması. Yani evlendiğin zaman, dost olduğun zaman, arkadaş olduğun zaman başka bir dışarıdan, tabii ki arkadaşların, dostların olsun ama gecenin yarısında arkadaşınla beraber uyanıyorsun. En sevdiğin arkadaşınla, en sevdiğin dostunla, iyi bir e, insanla berabersen insan korkmaz yaşlanmaktan ya da uzun yaşamaktan ya da kısa yaşamaktan ya da fakir olmaktan ya da zengin olmaktan. Çünkü birlikte güç, birlikte e, hareket edeceğin, sevdiğin insanla berabersin, değil mi sevgili Can? Ama siz e, narsisten nasıl sevdiğine kötü davranılır gördüğün için sen de aynısını yapıyor olabilir misin? Lütfen kendini sorgula. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili canlar. Katıla destek veren sevgili can dostum. Desteğin için sana minnettarım. Senin sayende ben de başkalarına destek olabiliyorum. Senin sayende desteğinle iyileştirde birçok kadın, birçok erkeğe faydam dokunuyor. Sana kalben teşekkür ederim. Lütfen telefon numaranı bana mesaj at ve kendinle ilgili küçük bir yazı yazarsan ben de onu telefon defterime kaydederim ve bizim de aramızda bir bağ olsun. Sizler için bir şeyler yapmayı planlıyorum. Hep beraber birlikte gücümüzden kuvvet doğar inşallah. Sevgili canlar, paylaştığınız için hepinize minnettarım. Beğendiğinizde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Algoritmada yukarı çıksın da. Zor durumda olan size manipülasyon yapmasını istemiyorsanız bir kişinin, siz de başkasına yapmayın. Çünkü onlar değerli insanlar değil, değersiz insanlar. Narsistler neden istismarcı olma eğilimindedirler biliyor musunuz? Narsistik kişilik bozukluğunda e, müzdarip olan bu insanlar e, Kendilerine temel etkenler vardır. Çünkü duygusal empati eksikliği vardır onlarda. Duygusal bir empati başkası için kuramazlar. Hissetmedikleri bir şey bu. Hayal ettiğiniz hissetme yeteneğidir yani bu hayal, onların acısını, onların e, içlerinde hissettiği şeyleri bunlar hissetmiyorlar. Senin canın yandığını, senin üzüldüğünü anlamıyor. Başkasının bir e, yani başkasının acısını hissetmiyor, hissetmek de istemiyor. Ancak narsistler duygusal empati eksikliğini yaşarken sözlerinin, eylemlerinin partnerlerine zarar verdiğini, acı yarattığını hiç farkında bile değil desem yalan olur. Bazıları da bilinçli yapıyor. İşte bu sahte narsistler bunu bilinçli yapıyorlar. Bunların entelektüel empati ile e, sınırlı olma, entelektüel empati nedir? Farkında yani. Diyor ki ben bunu yaparsam bu acı çeker. Acı çekerse iyileşmek için gelir benim yanıma der. Tamam mı? İyileşmek için gelir. Yani sana bir şekilde bilinçli olarak zulmediyor. İşte onlardan uzak durun sevgili can. Ama bir kısmı da var gerçekten ne yaptığının farkında değil. Yani bir şeyler yapıyor, yapıyor, yapıyor. Diyor ki niye böyle ki? Niye böyle ki? Niye böyle? Çünkü zannediyor ki herkes bana e, gönüllü hizmet etmek zorunda. Gönüllü benim kölem. Gönüllü zannediyor ki e, bunlar görevlerini yapmıyorlar. Bana nasıl karşına karşı çıkıyor diyor. Bu size anlatmak istediğim tam nesne ilişkileri, nesne sabitliği ilişkileriyle ilgili bir eksiklik var bunlarda. Ne, yani narsistlerin ilişkilerinde sevdikleri insanları istismar etmelerinin temel nedenlerinden biri tam nesne, nesne ilişkileri ve nesne sabitliği kavramlarından e, yoksun olmalarıdır. Yoksun olmalarıdır sevgili can. Tam nesne ilişkisi nedir peki biliyor musunuz? Bir insan hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle bir bütün olarak görebilme yeteneğidir. Yani bir ins- bir ilişki, bir kişi mükemmel olmasa bile onun sahip olduğu olumlu özelliklerinden dolayı takdir edebilirsiniz onu. Nesne sabitliği nedir peki? Ee, önem verdiğiniz bir kişiyle o kişi size hayal kırıklığına uğratsa da ya da incitse bile olumlu bir duygusal bağ kurabilme e, kapasitesidir sevgili can. Nesne sabitliği öfkelendiğinizde zarar verme, dürtülerinizi kontrol etmenize olanak tanır. Narsistik kişilik, narsistlerin ilişkilerinde dinamikleri, kişilik bozukluğu sahip bireyler bir kişiyi yalnızca iki kategoriye ayırma eğilimindedir. İyi, kötü. Mükemmel, seni seviyorum.
Kusurlu, hoşuma gitmeyen bir şeyler var. Bir şeyler yaptın, hoşuma gitmeyen. Bu onların partnerlerini idealize etme, değersizleştirme arasında gidip gelen bir döngüye girmelerine neden olur. Bu durum doğal bir sonuç olarak narsistler ilişkide şu aşamayı iki sıklıkla görürüz. Narsist istismarın üç tane model aşaması var. İdeal, idealize etmek, yani yüceltme aşaması. Narsist sizi hayran olduğu zamanları bir hatırlayın. Öyle bir hayran olur ki başı döner onun sizin mükemmel olduğunuzu düşündüğü zamanlarda size yarattığı o his sanki birer prenses, birer prenses, prens gibi davranırken bir anda ne yapar? Bu, çünkü siz de insansınız ve kusurlu yanlarınız ortaya çıktığında ne yapar? Değersizleştirmeye başlar. Ya ben bunu mükemmel zannediyordum. Bu da kusurluymuş, bu da yiyormuş, bu da içiyormuş, bu da hata yapıyormuş diye ne yapar? Bir anda sizin mükemmel olmadığınızı fark ettikleri anda sizi değersizleştirmeye ve sizi küçümsemeye başlarlar. Sözlü, duygusal veya hatta fiziksel istismar aşamaları devreye girer. Artık siz size olan yaklaşımları tamamen kontrol ve güç üzerine kuruludur. Terk etme aşaması ilişkileri onlar için bir yük haline geldiğinde ya da artık istediklerini alamadıklarında sizi terk ederler. Bu bazen ani, bazen ise soğuk ve uzak davranışlarıyla yavaş yavaş gerçekleşir. Yavaş yavaş terk eder. Dikkat edilmesi gereken her narsist eşit derecede istismarcı değildir. Bazıları sözlü manipülasyonlarla zarar verirken bazıları fiziksel, ekonomik kontrol yöntemlerine de başvurur. Yani ekonomik olarak seni aç kalmayacak kadar zorlar. Hani aç kalma çünkü derler ki onun bir şeysin, yani eşisin, kocasısın, karısısın, aç bırakmış. Aç kalmayacak kadar azar azar verir ama canını okur. Ekonomik şiddet uygular size. Hepsi aynı değildir ama aile içinde arkadaşlarınızla iletişiminizi engellemek için üzerinize üzerinize